Aldığı 4-0 gibi farklı bir galibiyete ve tabii ki kupayı müzelerine götüreceğine sevinen futbolcu ve taraftarlar dakikalarca eğlendi Atatürk Stadyumunda. Onlar birbirlerine sarılıp sevinç çığlıkları atarken bizler de saha kenarında futbolcu, taraftar ve antrenörleri koymakla meşguldük torbamıza. Süleyman Bey, lig altıncısıyken kupayı almak nasıl bir duygu?
Bu takım zaten lig altıncısı olmaya layık bir takım değildi. Büyük şanssızlıklar yaşadı. Onun için o duruma düştü.
Evet.
Bilahare toparlanıp hemen bu kupayı kazanmasını biliyor. Yani Kıbrıs futbolu bu.
Evet.
Biraz motive, biraz yardımlaşma ile her şey yapılabilir.
Evet.
Önce şunu söyleyeyim, disiplin, çalışma ve azim üzerine bu iş oldu. Başka bir şey söylemem. Şampiyonluk disiplinden gelir, buna inandık. Ve bundan sonra Çetinkaya camiasında disiplin ön planda olacaktır.
Çetinkaya gerçekten fevkalade bir oyun oynadı ve hak ettiği bir galibiyeti elde etti. Ben de arzu ederdim ki ben de Çetinkaya'da bir zamanlar oynadım. Şimdi de oynamış olmak isterdim.
İlk yarı şiddetli rüzgar vardı. Siz de yoktunuz. İkinci yarı siz geldiniz. Rüzgar bizim lehimize döndü ve goller gelmeye başladı.
Bizim sayemizde oldu yani.
Evet, torbanın uğru.
Şampiyon torba, en büyük torba. <laughs>
Bu kupamız çok değerli sevdiğimiz, canımızdan çok sevdiğimiz eski 1950 yıllarındaki kalecimiz Hasan Dayı'ya helal olsun.
Şimdi biliyorsunuz Çetinkaya tarihten gelen bir 12 final 12 şampiyonluğu vardı. Dolayısıyla bu 12 final 12 şampiyonluktan sonra biraz stres vardı bize. Yani 13. finali çıkıp kaybetmeyelim. 13'ün uğursuzluğu vardı biliyorsunuz. Dolayısıyla o şeyin biraz stresi vardı ama ikinci yarıyla birlikte dediğiniz gibi çok akıcı, mükemmel futbol oynadı çocuklar ve mükemmel bir galibiyet aldılar. O stres de kalktı ama iyi takım olduğumuzu da gösterdik.